Yapma, dikkat et. Hı. Tamam ama şimdi çıkar. Bunların eriyen derslerini ekliyorsun. Da ince ince doğradıktan sonra yine bir tabağın içerisine alalım. Buraya da e, Nurcan abla bir tane hemen önündeki çekmeceden çırpıcı, el çırpıcısı. E, Nurten'e verelim, labneleri iyice böyle çırpacağız. Sana bir tane kase çırptıktan sonra geçiyorum. Hı. O oldu mu? Ver onu da bana. Tamam. Diğer mutfakta ne durumdayız? Pişen poğaçalarımızın içini yarıp onları sürüp bir kısmını kaşara, bir kısmını da mayoneze. Piştikten sonra tabii. İyice çırptıysan çırpıcıyı temizle bir güzel. Ha?
Burada yeni arkadaşlar edindim, yeni çevre oldu. Benim için de değişiklik oldu. Sürekli evde kalıyordum. Yani deprem olmasaydı Hatay'da da böyle bir şeye katılmayı düşünüyordum. Sağ olsun abla, kardeşimin evinde komşusu var. O Serpil Hoca bana destek oldu. Dedi benim tanıdığım çevrem var, istersen yardım ederim sana böyle bir şey. Sağ olsun onun sayesinde buraya kaydoldum. Üç gündür buradayım.
Peki bu psikolojik olarak da rahatlatıyor mu insanı aslında?
Tabii ki rahatlatıyor.
Nasıl hissediyorsunuz? Anlatır mısınız bize?
Ya sürekli düşünmüyoruz o şeyleri. Yani telefonlarımızı açtığımızda sürekli karşımıza memleketimiz çıkıyor. Oraya da geçen hafta gittim ben.
Yani ilk gittiğime gel, şeyde geldikten sonraki çok daha farklıydı. İkinci depremde buradaydık, orayı hissetmedik. Yani bizim orası bayağı kötü olmuş ikinci depremde.
İşte ilk gel- geldiğim günler fellah köftesi yaptım, onları çok beğendiler. Henüz bir şey yapamadım. Onların yöresel şeylerini bizde o şey, hurmalı kümbemiz var, cevizli kümbemiz var. Onları öğretmek istiyorum kendilerine. Fakat burada, burada baharat bulamadım. Karışık baharatlarımız var, farklı baharatlarımız var. Çarşıyı gezdim, hiç bulamadım. Şimdi işte Hatay'dan getirttirmeye çalışıyorum. Getirdikten sonra işte arkadaşlarıma öğretmeyi düşünüyorum. Haklısınız, karşılaşmıyoruz ama şimdi burada sadece dağılıyorum. Akşam gittiğim zaman hala aklıma geliyor ya yaşadıklarım. Yani çok kötü şeyler yaşadım. Ama gene burada oyalanıyorum yani arkadaşlarımı falan görünce. Farklı, çok sağ olun.
Biz Edirne Merkez Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü olarak ilimize gelen depremzedelerimizin çocuklarına ve yetişkinlere kurslarımızda katılma imkanı tanıyoruz. Bu bağlamda yoğun bir talebimiz var. Hem depremzedelerimizin sosyalleşmesi, ilimizi tanıması, hem de yaşadıkları felaketten bir nebze uzaklaşması adına hobi kurslarımız, el sanatları kurslarımız, spor kurslarımıza katılım sağlıyorlar. Bu bağlamda biz elimizden geldiği kadarıyla çalışmaları onları dahil etmeye çalışıyoruz, bilgilendirmeye çalışıyoruz. Çok da güzel verimli sonuçlar aldığımızı söyleyebilirim. Evet, bu bağlamda öncelikle ilimizi tanıtmak anlamında destek al- alıyorlar. Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'ne müracaat eder, ederek depremzede olduklarını öncelikle ifade ediyorlar. Ayrıca şunu da ifade etmek istiyorum. Sadece bize kursiyer olarak kayıt gelmiyor. Aynı zamanda eğitici olarak görev almak isteyen depremzedelerimiz de oluyor. Öğretmenlik de yapabiliyorlar. Kendi ilgi alanlarına göre yaklaşık üç bin sekiz yüz tane kursumuz var mevcut olarak. Bu kurslardan kendilerine en yakın olduğunu hissettikleri kurslarda sosyalleşme ve hobilerini geliştirme imkanı tanınıyor.
Ee, Serhat Meslek Lisesi'nde pastacılık derslerindeyiz. Ee, kursiyerlerimizle birlikte sabah başlıyoruz. Tatlılar, pastalar, kurabiyeler, poğaçalar, börekler. Aklınıza gelebilecek ya da canımızın istediği ne varsa e, onları hep birlikte çalışıyoruz. Bir güzel sunumluyoruz. Sonrasında paketleyip iftar olarak evlerine götürüyorlar. Akşam yemeğinden sonra da tüketiyorlar. Yani kötü günleri hepimiz yaşadık. Onlar canlı olarak yaşasalar da biz tabii ki uzaktan e, gönül vermeye çalıştık ya da yaralarını sarmaya çalıştık. E, arkadaşlarla burada tanıştık. Onlar da gelmek istediler. E, zaten Aysel ablamız pastanede çalışıyormuş daha öncesinde.
Biz bir ön hazırlık yaptık. Bir geldi, gördü, beğendi, hoşuna gitti ve bizimle olmak istedi. O kötü günlerin biraz da olsa izini silmek, işte yaralarını e, sarmak ve burada e, o düşüncelerle değil de daha çok buradaki yeni arkadaşlıklarla, işte güzel poğaçalar, böreklerle e, bir nevi rehabilitasyon merkezi gibi o günleri unutup burada yeni yeni güzel günler yaşamak istemeleri için e, sunum yapıyoruz. Onların Antakya yöresine ait ne varsa beğendikleri ya da özel yemekleri bize de öğretmelerini istiyoruz açıkçası. Ee, Nurten ve Aysel abla ile birlikte e, bugün profiterol yapıyoruz. Saçaklı poğaça yapıyoruz. İşte yarın bir başka menü çıkartacağız. Haftanın beş günü yaklaşık sekiz saat boyunca sabahtan akşamüstüne kadar burada e, bu güzellikleri yapıyoruz, sunuyoruz. Güzel vakit geçiriyoruz, eğleniyoruz, gülüyoruz. Diğer kursiyerlerim de e, sağ olsun onlara e, güzel kalplerini açtı. Onlarla birlikte mutlu mesut gün geçiriyoruz.